Merhaba sevgili öğrenciler. Kampımızın yirmi dokuzuncu günündeyiz. Sona yaklaşıyoruz ve konumuz prizma ve renkler. Üzerine düşen ışığı kırarak doğrultusunu değiştiren saydam üçgen prizmaya ışık prizması denir. Prizmaya gönderilen beyaz ışık renklerine ayrılır. Bunun sebebi de prizmanın farklı frekanstaki renklere farklı kırıcılık indisine sahip olmasıdır. Bakın, beyaz ışık prizmaya gönderildiğinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor olarak renklerine ayrılır. Kırmızı en az kırılırken mor ışın en çok kırılır. Hava içerisindeki cam prizmaya I ışını gönderildiğinde camın kırıcılık indisi havadan büyük olduğu için ışın normale yaklaşır. İlerleyen ışın camdan havaya geçerken eğer sınır açısıyla gelmişse iki yolunu izler. Sınır açısından küçük açıyla gelmişse karşı tarafa geçebilir, bir yolunu izler. Sınır açısından daha büyük açıyla gelmişse tam yansıma yapar ve üç numaralı yolu izler. Prizma ile ilgili örnek soru çözüyoruz. Hava ortamındaki prizmaya tek renkli I ışını gönderiliyor. Prizmadan havaya geçişte sınır açısı otuz derece olduğuna göre ışın numaralı yollardan hangi yolu izler? Burası dik arkadaşlar. doksan, altmış, otuz. Sınır açısı ışığın normalle yaptığı açıdır. O yüzden normali çiziyoruz. Burası otuz derece ise gelen ışının normalle yaptığı açı altmış derece. Sınır açısından büyük açıyla geldiği için tam yansıma yapacak. Burası da altmış derece olacak. Burası altmış ise burası otuz derece. doksan, altmış, burası da otuz derece olduğu için otuz, otuz, altmış. yüz seksenden çıkarırsak yüz yirmi. Buradaki açı yüz yirmi derece olduğuna göre bakın burası dik, bu taraf otuz derece. Şimdi artık prizmadan havaya geçerken otuz derecelik açıyla gelmiş. Sınır açısı da otuz derece olduğu için üç numaralı yolu izler. Tam yansımalı prizmalar, kesiti ikizkenar dik üçgen şeklinde olan camdan prizmalara tam yansımalı prizmalar denir. Camdan havaya geçişte sınır açısı kırk iki derecedir arkadaşlar. Bakın bu ikizkenar dik üçgen olduğu için burası doksan derece ise burası kırk beş derece, burası da kırk beş derece.
Burası dik olduğu için burası kırk beş derece, burası da kırk beş derece. Sınır açısı kırk iki dereceden büyük açıyla geldiği için tam yansıma yapıyor. Buraya da dik olduğu için hiç kırılmadan çıkıyor. Her seferinde bunu bilmemize gerek yok. Tam yansımalı prizmalarda ışın bu şekilde geldiğinde tam yansıma yaparak her zaman aşağıya iner. Burada da aynı şekilde arkadaşlar. Burası dik. Burada burası kırk beş derece olduğu için burası da kırk beş derece. Sınır açısından büyük olduğu için tam yansıma yapıyor. Tam yansıma yapıyor. Bu şekilde prizmayı terk ediyor. Buradaysa bakın bu ışına K ışını dersek geliyor. Tam yansıma yapıp buradan çıkıyor. K'ya göre daha aşağıdan gelen ışınsa geliyor burada tam yansıma yapıp bu şekilde çıkıyor. Evet arkadaşlar, başka bir örnek çözüyoruz. Cam prizmaya gelen tek renkli I ışını odak noktası F olan çukur ayna ile kurulmuş düzenekte hangi yolu izler? Bakın arkadaşlar, dik kırk beş derece, o zaman burası da kırk beş derece, cam. Demek ki bu tam yansımalı prizma. Gelen I ışını tam yansıma yapıp bu yolu izleyecek. Çukur aynalarda ortamın su olması önemli değildir. Çünkü çukur aynayı oluşturan dairenin merkezi çukur aynanın merkezidir. Tepe noktasıyla merkezin orta noktası da odaktır. Yani çukur aynanın odak uzunluğu ortamın kırıcılık indisinden bağımsızdır. Asal eksene paralel gelen ışın odaktan geçer. Bu noktaya gelecek. Dolayısıyla cevap dört ya da beş. Şimdi sudan havaya geçerken havanın kırıcılık indisi küçük olduğu için ışının normalden uzaklaşması gerekir. Dolayısıyla uzaklaştığı da dört numaralı yoldur. Evet, başka örnek yapıyoruz. Prizmaya kırmızı, yeşil, mavi ışık gönderildiğinde yeşil ışık şekildeki yolu izliyor. Buna göre kırmızı ve mavi ışıkların izlediği yol nasıl olur? Evet arkadaşlar, beyaz ışık prizmaya gönderildiğinde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olarak kırılıyordu. Yani en az kırılan kırmızı, en çok kırılan da mordu. Peki yeşile göre kırmızının daha az kırılması lazım. Yani daha az kırılması demek doğrultusundan daha az uzaklaşacak. Prizmayı hava ortamından ayıran yüzeyin normali bu. Normalde gelen kırmızı, yeşil, mavi ışın bu yolu izlemek isterken normalden uzaklaşıyor. Kırmızı az kırıldığı için daha az uzaklaşması lazım. Mavi ise yeşile göre daha çok kırılacağı için tam yansıma yapması gerekir.
Evet arkadaşlar, konumuza renkler ile devam ediyoruz. Öncelikle ışık renkleri. Işıkta arkadaşlar kırmızı, yeşil, mavi ana renklerdir. İki ana rengin karıştırılması ile ara renkler oluşur. Kırmızı ve yeşilin karışmasından sarı ışık, yeşille mavinin karışmasından ciyan ışık, kırmızı ile mavinin karışmasından da magenta ışık elde edilir. Boya renkleri ise bunun tam tersi, yani ışık renklerindeki ana renkler boya renklerinde ara renklerdir. Dolayısıyla boyada magenta, ciyan ve sarı ana renk, magenta ile ciyanın karışmasından oluşan mavi, ciyanla sarının karışmasından oluşan yeşil, sarı ile magentanın oluşmasından oluşan kırmızı ise ara renklerdir. Bu üç ana rengi karıştırdığımızda boyalarda siyah rengi elde ederiz. Evet arkadaşlar, cisimlerin renkli görülmesiyle devam ediyoruz. Cisim yansıttığı ışığın renginde görünür. Bu çok önemli arkadaşlar. Bir cismin üzerine ışık düşüyor ve o cisim hangi rengi yansıtır ve gözümüze hangi renk gelirse gözümüz cismi o renkte görür. Güneş ışığı altında beyaz görünen cisimler üzerine düşen her renkteki ışığı tam yansıtır ve hangi renkteki ışıkla aydınlatılırsa o renkte görünür. Yani beyaz cismin üzerine mavi ışık gönderirsek mavi yansıtacağı için göz cismi mavi görür. Yeşil gönderirsek göz yeşil. Çünkü beyaz cisim üzerine düşen tüm ışık renklerini yansıtıyor. Siyah cisimde ise üzerine düşen hiçbir ışığı yansıtmayıp hep soğuran cisimse siyah görünüyor. Yani siyah cisme kırmızı ışık gönderdiğimizde gözümüze ışık gelmediği için, cisim ışığı yansıtmadığı için gözümüz cismi siyah görür. Cismin rengi boyanın ara renklerinden biri ise, boyanın ara renkleri neydi? Kırmızı, yeşil, mavi. Üzerine beyaz ışık düşürüldüğünde, beyaz ışığın içinde zaten kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor tüm renkler var. Kendi rengindeki ışığı güçlü, komşu renkleri ise zayıf geçirir. Yani kırmızı cisme beyaz ışık düşürdüğümüzde kırmızıyı güçlü geçirecek, komşusu turuncuyu zayıf geçirecek. Göz Zayıf gelen ışığı algılamaz arkadaşlar. Güçlü geleni algılar. Dolayısıyla göz bu cismi kırmızı görür. Mavi cisme beyaz ışık gönderildiğinde maviyi güçlü geçirecek, komşusu yeşil ve moru zayıf geçirecek. Göz cismi mavi olarak görür. Şimdi bu çok önemli. Sorularda en çok buradan geliyor. Cismin rengi boyanın ara renklerinden biri ise, yani kırmızı, yeşil ya da mavi ise kendi dışındaki ışığın ana renklerini yansıtmaz ve siyah görünür. Burada şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Kırmızı, yeşil, mavi birbirini yansıtmıyor. Kırmızı cisme mavi ışık gönderirseniz yansıtmayacağı için siyah görünür. Yeşil cisme kırmızı ya da mavi ışık gönderirseniz yansıtmayacağı için göz onu siyah görür. Çok önemli. Kırmızı, yeşil, mavi birbirini yansıtmıyor. Bir diğer özellikse, bu da önemli. Boyanın ana renkleri yani sarı, magenta ve ciyan kendi rengindeki ara renk ışıkla ve onu oluşturan ana renkteki iki ışığı tam yansıtır. Burada da şunu demek istiyorum. Sarı cisim. Üzerine sarı ışık gönderirseniz tam yansıtır, göz sarı görür. Sarı cismin içinde sarı neyle neyin karışımıydı arkadaşlar? Kırmızı ile yeşilin karışımı. Dolayısıyla sarı cisme bakın sarı ışık, kırmızı ışık ve yeşil ışık gönderirsek, yani kendi rengini ve kendini oluşturan renkleri güçlü olarak yansıtır. Ama sarının içerisinde mavi olmadığı için yansıtmaz, göz siyah görür. Mesela magenta. Magenta mavi artı kırmızı demek. İçerisinde kırmızı var. Kırmızı ışık gönderdiğimizde kırmızıyı yansıtacağı için göz cismi kırmızı renkte görür. Mavi ışık gönderseydik mavi renkte görecek. Yani sarı, magenta, ciyan kendi renklerini ve kendini oluşturan renkleri güçlü yansıtıyor. Bir diğer özellikse renkli saydam ışık filtreleri kendi rengindeki ve kendini oluşturan renkleri güçlü geçirir ve komşu renkleri zayıf geçirir. Kırmızı filtreye beyaz ışık gönderdiğimizde, yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor hepsini göndermiş oluyoruz. Kendi rengi kırmızıyı güçlü geçirir, komşusu turuncuyu da zayıf geçirir. Yeşil filtre yeşili güçlü geçirir, komşusu sarı ve maviyi zayıf geçirir. Sarı filtre ise, sarı neydi arkadaşlar? Kırmızı ile yeşilin karışımı. Dolayısıyla sarıyı, kırmızıyı ve yeşili güçlü geçirecek. Komşusu olan turuncuyu da zayıf geçirir.
Evet arkadaşlar, sarının özel durumu müfredatta var. Onu da inceleyelim. İki çeşit sarı var. Birisi karışım sarı, diğeri de doğal sarı. Karışım sarı kırmızı ve yeşil ışığın karışımından oluşuyor. Doğal sarı ise güneşten gelen ve prizmadan çıkan olmak üzere iki çeşit sarı ışık vardır. Bakın prizmaya doğal sarı gönderildiğinde kırılmadan doğal sarı olarak çıkıyor. Ama karışım sarı gönderilmişse yapısında kırmızı ve yeşil olduğu için kırmızı da yeşile göre daha az kırıldığı için kırmızı ile yeşil birbirinden ayrı olarak çıkar. Şimdi sorularda da yeşil cisme doğal sarı gönderilirse ikisi yeşil cisim doğal sarıyı yansıtmayacağı için siyah görünür. Ama kırmızı ile yeşilin karışımı olan sarıyı yeşil cisme gönderirsek bu sarının içerisinde yeşil olduğu için yeşili yansıtır, göz cismi yeşil olarak görür. Yani sorularda bize doğal sarı ve karışım sarı olarak belirtilmişse buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, şimdi de renklerle ilgili örnek soru çözüyoruz. Sarı zemin üzerine kırmızı E, yeşil D, mavi A yazılmıştır. Karanlık ortamda farklı renkli ışıklarla aydınlatıldığında yargılarından hangileri doğrudur? Birincisi, beyaz ışık ile aydınlatıldığında Eda okunur. Beyaz ışıkla aydınlatıldığında sarı yüzey sarı, E kırmızı ile yazılmış kırmızı, D yeşille yazılmış yeşil, mavi ile yazılan A harfi de mavi görünecektir. Dolayısıyla birinci öncül doğru. Kırmızı ışık ile aydınlatıldığında ise sarı yüzey kırmızı artı yeşilden oluşuyor. Yapısında var. Kırmızı ışık ile aydınlattığımızda bu sarı zemin kırmızı görünecek. E buradaki E harfinin kendi de kırmızı. Kırmızı ışık gönderirsek bu da kırmızı, zemin de kırmızı olunca E harfini gözlemleyemeyiz. Ama neydi? Kırmızı, yeşil, mavi birbirini yansıtmıyordu. D ve A, yeşil ve mavi. Kırmızı ışık düşürüldüğünde yansıtmayacağı için D ve A siyah olarak kırmızının içinde okunabilir. Yeşil ışık ile aydınlatıldığında zemin sarı, yani kırmızı artı yeşil. Yapısında yeşil olduğu için zemin yeşil görünecektir. E buradaki D harfinin kendi yeşil. Yeşil ışıkla aydınlatılınca o da yeşil olacağı için yeşil zeminde yeşil D'yi okuyamayız. Kırmızı ile mavi yeşil ışıkla aydınlatıldığında yansımayacağı için E ve A Yeşil zeminde siyah olarak okunabilir. Dolayısıyla cevap bir, iki ve üçtür. Evet arkadaşlar, bugün prizma ve renkler konusunu tamamladık. Siz de muhakkak kırılma, prizma ve renklerle ilgili bol bol örnek sorular çözüp konuyu pekiştirin. Görüşürüz, hoşça kalın.